Marbaş Menkul Değerler YouTube, INSTAGRAM, Twitter hesaplarımıza anlık canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Uğur Yılmaz ile Borsanın Nabzı programımızdasınız. Canlı yayında sizlerin karşınızdayız. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi dördün son canlı yayınındayız. Yarından itibaren iki bin yirmi beşe adım atmış olacağız. Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyoruz Marbaş Menkul Değerler adına. Pekala, neleri konuşacağız bugün? Biliyorsunuz ki yirmi iki ay sonrasında ilk defa faiz indirimi geldi. iki yüz elli baz puanlık bir indirim geldi Merkez Bankası'ndan. Bunu konuşacağız. iki bin yirmi dördün en büyük olayı neydi? Uğur Bey'e bunu soracağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Sizin de sorularınız olacaktır illaki. YouTube kanalımızda canlı yayın altındaki yorumlar kısmında sorularınızı yazdığınızda ben de Uğur Bey'e iletmiş olacağım. Uğur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi iki bin yirmi dördün son canlı yayınını sizlerle gerçekleştiriyoruz Uğur Bey. İlk önce isterseniz faiz indiriminden başlayalım. iki yüz elli baz puanlık bir indirim geldi Merkez Bankası'ndan. Nasıl buldunuz?
Aslına bakarsanız e, bekliyorduk. E, bir kısım e, analist daha öteleme e, Ocak ayında, yeni yılda bekliyordu. Ancak burada e, temel e, faktör şu, e, enflasyondaki düşüş trendinin e, ardından faizlerin devam etmesi. Yani neticede gene bir reel faiz veriliyor ama enflasyon düştükçe faizler bu düşüşü takip ediyor. E, burada Merkez Bankası e, bugüne kadar para politikalarıyla son derece iyi iş e, çıkarttı. Ancak e, maliye politikalarıyla aynı şekilde desteklendiğini söyleyemeyeceğim. E, Özetlersek e, bu e, bankacılık sektörü lehine olan e, bir e, gelişme. Çünkü yukarıdan aşağıya doğru bir e, faiz indirim döngüsü başlamış durumda. E, bu faiz indirimlerinin de devamını e, devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü enflasyonda e, aşağı iniş trendi devam ediyor. Talep enflasyonu düşük, çekirdek enflasyonu düşük. Dolayısıyla enflasyondaki düşüşü faizlerde aynı şekilde e, paralel düşerek devam edeceğini düşünüyorum. Zaten toplantıların sayısı biliyorsunuz sekize e, indi. <clears throat> Dolayısıyla e, bu programın bu şekilde uzun vadeli olarak e, devam edeceğini düşünüyorum.
Pekala Uğur Bey, iki bin yirmi dördün artık son günündeyiz. iki bin yirmi dördün Ocak ayından itibaren şu son güne kadar olan borsamızı hem de ülkemizin e, tüm gelişmelerini şöyle bir gözümüzün önüne e, getirdiğimizde sizce en büyük olay neydi?
Şimdi tabii borsa açısından e, daha farklı ama mesela son dönemlerde yaşadığımız bir jeopolitik Suriye olayı, e, bunun yanında e, siyasal olarak belki global Trump'ın e, seçimleri kazanması ardından e, vaat ettiği ve vaat etmedikleri, tehdit ettikleri e, Bitcoin'in yükselişi, buna karşılık e, jeopolitik olarak e, Ukrayna olsun, e, Suriye olsun, e, diğer taraftan ticaret savaşları. E, tabii bunlar e, farklı şeyler ama ekonomik olarak baktığımızda, borsa olarak baktığımızda maalesef biz e, global piyasaların, global borsaların e, gerisinde kaldık. iki bin yirmi dört yılı e, borsacılar için e, tabiri caizse çok da iyi bir yıl değildi. E, iki bin yirmi beşin daha iyi olmasını e, temenni ediyorum. Tabii burada iki bin yirmi dört neden iyi değildi? Birkaç faktör vardı. Birincisi ülkenin büyüme hızının düşük olmasının şirketlere yansıması, şirketlerin de katma değerli ihracat e, yapamamasından dolayı e, şirket cirolarının artmaması bilançoda kar noksanlığına yol açtı. Bir diğeri de enflasyon muhasebesinin şirketler üzerinde yaptığı baskı. Buna ilaveten yüksek seyreden faizlerin ve carry trade'in de e, ilave edebiliriz. E, bu ortamda takdir edersiniz ki borsa hangi biriyle savaşsın? E, iki bin yirmi dörtte e, getiri olarak baktığımızda hisse bazında belki istisnalar olabilir ama genel olarak baktığımızda endeksimiz e, global piyasalardan, e, gelişmiş piyasalardan e, daha düşük kaldı. Bunun sebebi, sebebi kar noksanlığı. E, şirketler e, piyasa değerleri olarak baktığımız zaman çok ciddi iskontolar barındırıyor. Ancak e, bilançonun altına baktığımız zaman aynı şirketlerde kar göremiyoruz. Bu, bu bir paradoks. Dolayısıyla e, piyasa değeri ve e, <clears throat> F K arasındaki bu uçurum daraldığı zaman şirketler de gerçek değerlerini bulacaklardır. Burada benim e, şahsi düşüncem şirket evlilikleri ve şirket birleşmelerinin artacağı yönünde, özellikle yabancı kaynaklı olarak e, bu şekilde devam edileceğini düşünüyorum. Çünkü çok kaliteli şirketlerimiz var ama hak ettikleri değerleri bulamıyorlar. E, yabancılar için de e, jeopolitik olarak da baktığımız zaman bu bulunmaz bir fırsatı beraberinde barındırıyor.
Pekala Uğur Bey, yirmi iki ay sonra ilk faiz indirimi geldi dedik. iki bin yirmi beşe şöyle bir bakacak olursak iki bin yirmi beşte Merkez Bankası açısından faiz indirimlerinin daha devam edeceğini biz görüyoruz, öngörüyoruz. Peki borsaya etkisi ne olacak? iki bin yirmi beş borsa için nasıl bir yıl olacak?
Şimdi tabii e, bizim e, hep iyiyi istemek, e, güzeli düşünmek ayrı, e, bir de realite ayrı. Tek başına şunu daha önce söylemiştik, faiz indirimleri tek başına e, borsa için e, ralliye, borsayı ralliye çıkarmaz. Ama sektör olarak yukarıdan aşağıya başlamış bir faiz indirim döngüsü e, bankacılık sektörünü pozitif etkiler. Bu faiz indiriminin tepeden aşağıya doğru iki puan, iki puan, bir puan mesela e, aşağı doğru girişi sektöre e, karlılık açısından pozitif yansır. Ama bunun dışında baktığımız zaman iki bin yirmi beşte tek başına bizi e, Merkez Bankası kurtarmayacak. Merkez Bankası'na maliye politikalarına eşlik etmesi ve ekonomi yönetiminin e, yatırım ortamını e, daha iyiye çevirmesini e, arzu ediyoruz. Tabii ki şu anda konuştuğumuz faizler halen yüksek faizler. E, Türkiye'nin e, yatırım yapılabilir bir ülke olması, yabancı sermayeyi çekmesi gerekiyor. E, bunun için adımların daha hızlı atılması, daha fazla yabancı yatırımcıya güven vermemiz gerekiyor. E, aslına bakarsanız anahtar bu, sermaye girişi.
Uğur Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için diyelim. iki bin yirmi dördün son canlı yayınında sizlerle beraberdik. Artık iki bin yirmi beşin ilk canlı yayınlarında da yine Marbaş Menkul Değerler ailesi olarak hem YouTube'dan hem Twitter'dan hem Instagram'dan ortak canlı yayında sizlerle beraber olmaya iki bin yirmi beş yılında da devam edeceğiz diyelim. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. YouTube kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Artık iki bin yirmi beş yılında yeni canlı yayınlarımızda, yeni video formatlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.